Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta sıfırdan 100.000 kupaya kastığımız serinin yeni bölümüyle beraberiz. Bu bölümde arkadaşlar hedefim 30.000 kupaya ulaşmak diyeyim. Bilmiyorum artık 30.000 kupa yapmaya çalışacağım. Onun da dışında yeni kostümler alacağız. Yine yeni karakterler almaya çalışacağız. Bütün gelişimimizi yapmaya çalışacağız kısaca. Öncelikle bu seriyi izlemekten keyif alıyorsanız videonun başına hemen bir tane beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Son olarak da marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmında slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkürler. Videoya tabii ki hesabımızı her zaman olduğu gibi geliştirerek başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar etkinliğin bitmesine 12 saat kala ben bu Nita kostümünü hesabın içerisine alacağım. Şuradan direkt şöyle üçlü paketi alacağım. En ucuzu bu zaten. Zaten videoyu paylaştığımda etkinlik gitmiş olacak. O yüzden içinden ne çıktığının hiçbir önemi yok. Dustin Nita'yı buradan almış olduk. Tabii ki bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. İkinci olarak alacağımız bir kostüm daha var ki o da Buzz kostümü. Niye ödül almak istiyor musun diye bana sordu. Onu da anlamadım. Ha, Buzz olmayan hesapta bu şekilde veriyor. Ben bunu ana hesabıma aldığımda bana QR falan vermemişti. QR verdi arkadaşlar bana. Tamam, okey, anladım abi. O yüzdenmiş. Neyse, Buzz karakterini açtığımız zaman onu da kullanırız abi. Gelişimimize kaldığımız yerden devam edelim. Propes'in içerisinde bir sürü ödül var. Şimdi bu ödüllerin arasında efsanevi star hediyesi de var. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar bir şeyler gelebilir hocam. Ansızın bir şeyler çıkartabiliriz. Şöyle elmaslar, zartlar, zurtlar hepsini bir toplayalım. Aşamalı da önemli ha, bak kostüm falan verebiliyor. Elmas verdi, tamam. Rastgele star hediyesi. En iyisini böyle sonlara saklamayı severim. Şimdi efsaneviye bir gelelim. Karakter ver lütfen. Lütfen. Aha, karakter verdi. Mr. P verdi. Sen adamsın. 11. gizemli karakter. Çok iyi abi. Aşamalıdan kostüm. DP olur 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 olur. Kademe atlayalım. Kademe ilerleyelim. Severiz kademeyi de. Rozetlere gelsin. Simge gelsin. Bir efsanevi daha var. Ona en son yine şuraları bir alalım. Elmaslar, aşamalılar. Hadi kostüm be. Abi elmas olmaz. Ya kademe ver ya kostüm ver. Başka bir şey istemiyorum ben. Karakter. Altın hiç olmaz ki ya. Altın hiç istemem ki ben. Ne yapayım altını be kardeşim. Altın tamam. Lazım oluyor da o kadar da lazım olmuyor yani hani. Hadi kostüm artık. Buradan da mücevher verdi. Aşamalıdan her şeyi çıkarttım. Edgar karakteriyle 840 kupaya kadar geldim arkadaşlar. Edgar'ı 1000 kupa yapacağım. Fakat abi şimdi şöyle bir görevimiz var. Mega görevler geldi şu anda tekrardan oyuna. 5 tane hediye kutusu veriyor. Yani şu görevi tamamlayıp beraber hediye kutusu açmak istiyorum ben. Dediğim gibi bu videonun içerisinde yüksek olasılıkla 1000 kupayı da yapacağız abi. Ama şu anda bu görevi tamamlamamız da önemli. Brawl Pass'i de yine aynı şekilde satın alacağım. Ben şöyle bir aksesuarla hemen başladım. Merhabalar Bo. Kral. Tamam, çok iyisin, çok iyisin. Yani bana bulaşma diyecektim. Hiç bulaşmadı. Adamsın. Olmaz. O da bize bulaşıyor.
Hocam atladım hemen. Ayda Zort. Tamam çok güzel abi. Piper geliyor mu? Tamam, Piper gelecek galiba. İtlemesi var bunun. Bu kadar rahat şey yaptığına göre. Yani hocam belliydi aslında. Birazcık belliydi kral. Şimdi şöyle bir şey yapacağım ben. O iki yükü orada ben bırakmam hocam. Aksesuarı açtım hemen. Beni görüyor musun? Beni görme. Görme beni. Süpersin. Orada bir tane daha yük var hala. Ben onu da almak istiyorum. Onu alırız. Kimse yok. Yok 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 yok. Aldık. 5 5 5 5 5. Güzel can gitti yalnız ha. Birisi olsa bayılabilirdik. Böyle bir can doldurmam lazım. Zaten buradaki yükleri almaya çalışırken ilk dörde neredeyse girdik arkadaşlar. Bir kişi daha bayıldığı zaman olay bitiyor. Hocam var mı sağda solda böyle kafasına atlanacak? Crow var. Hocam geliyorum seri. Oto basma. Oto basıyorsun. Allah öldük lan. Allah'tan çok kötü attı adam ha. Harbiden çok sağlam kötü attı. Hocam şöyle bir şunu da aldım ben. Geliyor musun? Gel bakalım. Tamam seni de kestim. Sen de atla hadi. Atla atla. Hadi atla, canım doldu ama. Ama sen çok yanlış yaptın. Haydi Edgar vs'si mi? Gel hocam ya. Hadi uğraştırma ya. Ha tamam zıpla aynen. Kesemeyeceksin zaten, olmayacak yani. Şimdi buradan bir hediye kutularını açmak istiyorum arkadaşlar. Aa bunu böyle açıyorduk. Ender. Ama böyle verme. Heh aynen süper ender oldu. Biraz daha yükselelim lütfen. Destansı hadi bir şeyler verir mi? Oyuncu rozeti verdi anlıyorum. Gizemli efsanevi gelmeyecek galiba ama ya. Benim hedefim oydu hocam, hiçbir şey vermedi. Şöyle bir de görevler tamamlamıştık. Bunları da almak istiyorum. Burada da bir star hediyemiz var. Yine süper ender verdi bize. Onun dışında bir tane de Boss Dynamite'dan rozetimiz var. Hesabı şu anda 27.985 kupaya kadar getirdim. Beraber 28.000 kupa olacağız arkadaşlar ve onun da dışında 500 kupanın ucuna karakterler getirdim. Şu anda 4 tane karakter görmüş olduğunuz gibi 500 kupanın ucunda. Şöyle bir durum oldu. Aslında siz 1000 kupa kastım zannediyorsunuz ama sezon bittiği için bir 500-600 kupada oradan düşmüştüm arkadaşlar. O yüzden şu anda aslında 1500 kupa kastım ben. O yüzden bu bölümde şu anda tam olarak hedefim 30.000 değil. Muhtemelen sonraki bölümde 30.000 yapacağım. Bu bölümü 29.000'de kapamayı planlıyorum ve biliyorsunuz ki yeni sezonda zaten geldi. Buradaki görevlerin bayağı bir kısmını tamamladım ben. Buradaki ödülleri de toplayacağım ama toplamadan önce Brawl Pass'i de yine bu hesabın içerisine de satın almamız gerekiyor. Supercell Store'un içerisinden ben satın alacağım arkadaşlar. Sebebi ise 500 ID puan vermesi yani hocam bu önemli, puanı kaçırmayalım ve tabii ki de buradan yine satın alım yaparken Slorien'i destekliyorum. Siz de hem bana destek olmak için hem de yaptığım çekilişlere katılmak için buraya slorien yazmayı unutmayın. Hatta devam eden bir Brawl Pass çekilişimiz de var arkadaşlar. Biliyorsunuz o çekilişe de mutlaka katılın. Sezonun geldiği gün zaten çekiliş videosunu paylaşmıştım. Slorien kodunu onaylıyorum ve ben hızlı bir şekilde ödememi yapıyorum. Ödememi yaptım. Evet şu anda hemen de geldi zaten. Ödeme yapılır yapılmaz. Brawl Pass'i buradan aktif edebiliriz. Zaten Mecha Mandy falan da baya bir güzeldi arkadaşlar. Şu an bana ekstra kademe de vermiş olması gerekiyor. Evet 32'ye kadar şu anda geldim. Şimdi o zaman artık bu ödülleri toplamaya başlayabiliriz. Bu hesap max olmadığı için her türlü her şeyi topluyoruz zaten. Bu arada bugün İki tane daha karakteri 11 seviye yapmaya çalışacağım. Bakalım, umarım yapabiliriz. Buradan bir altın daha gelsin. Şöyle bir hocam mücevher star hediyeleri. Önemli önemli hocam, ver bakalım. Ender verme ama tabii. Önemli dediysem de yani hocam güzel bir şey verirsen mutlu oluruz. Tamam, bir rozet daha aldık. Tekrardan star hediyesi. Yine ender veriyor. Az sonra yükselir bunlar. Bir dakika hocam. Şu anda olmadı ama az sonra yükselecek, inanıyorum. Star hediyeleri bir gizemli bir efsane verip bize bir şeyler verecek. İnanmak istiyorum artık, lütfen ender verme. Tamam, şöyle şu kredileri aldım yine. Rozetimizi alalım tekrardan. Tekrardan bir star hediyesi, süper ender. Tamam, yavaş yavaş yükselmeye başladık. Harika haber bu. Güç puanları şu an çok önemli. Dediğim gibi iki tane 11 seviye karakter yapmaya çalışacağım. Sebebini de söyleyeyim. Sebebi aşamalı arkadaşlar. Yani aşamalıdan şu anda gizemli kısmına geçemiyorum. Sadece elmasta kalabiliyorum maksimum. 12 tane 11 seviye karakter istiyor. 3 tane oyun veriyor. Bende 9 tane yok hala. O yüzden aha bir tane daha yükseldik. Destansı oldu. O yüzden iki karakteri daha tekrardan 11 seviye yapmam lazım. Artık onu bir yapayım da yani şu aşamalıda rahat rahat takılayım. Onu istiyorum abi. Ender, süper ender. Cacık gidiyor. Star hediyeleri çok cacık gidiyor. Şu kredilerimizi alalım. Şu elmaslar bir hızlıdan gelsin ya. Tamam, şu elmasları aldım. Rozeti de aldım. Şöyle star hediyemi de tekrar bir aldım da bir gizemli bir efsanevi yok mu be kardeşim? Yok mu? Hadi. Aha vallahi var. Aksesuar ver bana. Aksesuar istiyorum. Adamsın sen. Koltuğun aksesuarını verdi. Harika. Bunların hepsi altın kârı arkadaşlar. O yüzden ne kadar çok çıkarırsam o kadar iyi diyoruz ve toplamaya devam ediyoruz. Gizemlimiz çıktı hocam. İçim rahat artık benim. Daha bundan sonra da bir şey bekler miyim? Beklemiyorum. Gelmesin, tamam. Şuradan bir karakter alalım ya bir de. Şöyle bir Meeple'ı seçeyim ben. Meeple şu sıralar baya bir güçlü biliyorsunuz hiper şarjıyla da. Gerçi ben 11 seviye yapamayacağım. Niye aldım bilmiyorum. Neyse aldık. Zaten son 5 destansı kaldı yani. Şuradan bir star hediyesi daha yine. Destansı geliyor hocam. Var mı bir şeyler? Var. Kozmetik. Emzin tamam okey. Geldi oradan bir rozeti. Oo, 300 kredi. Gel bakalım. Sprout'u açacağız gibi. Ama şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben şöyle bir şey yapacağım. Abi yeni karakteri alayım. Şimdi bak bu yeni karakterle ben bunu değiştirmezsem bu T yolun en sonuna falan gidecek. Bunu açmak için bir sürü efsanevidir, gizemlidir işte yok. Hatta arada ultra efsanevi var. Hepsinin daha arka kısmına gitmiş olacak. O yüzden bunu başlangıçtan açmak daha mantıklı abi. Değiştir diyelim. Şöyle bir Cici gelsin ya. Karakteri her ne kadar çok sevmesem de almam karlı olacak benim için. Tamam, devam edelim yolumuza. Toplayalım bakalım. Bir şeyler daha çıkartabilir miyiz acaba? Şöyle krediler gelsin. Cici'yi alacağız mı acaba şu an? Ne kadar kredi var ileride? Aa ulan çok ucunda kaldı lan Cici. Bu arada 20 kredi falan lazım galiba. Rosa'nın spreyi tamam. Altınlar da geldi. Bak şunları bir alayım. 879 oldu değil mi?
Ama kupa yolunda kredi vardır ya. Kupa yolunda kredi vardır. Tamam, bunu da geçtim. Ender bir şey vermedi. Bu arada şöyle görevler kısmına da geleyim. 20 savaşında yine ucuna kadar getirdim. 19 tane kazanıp bıraktım. Bu hediye kutularını yine beraber açacağız. 4 elmas istiyor ama 4 elmaslık bir durum yok ya. Burada kredi var. Aynen tamam. 28.000 olduğumuz zaman açalım arkadaşlar onunla madem. Yani burayı komple toplarız. Şimdi gelelim karakter geliştirmeye. Seviye yapmak istiyorum hemen buradan. Şimdi Mortis en yakın olanları basmak zorundayım gibi birazcık. Şöyle şunu bir 11 seviye her türlü yapacağım zaten. Güç puanım var yeteri kadar, gayet iyi. Hatta bak şurayı da size göstereyim abi, bakın. Şu anda az önce Mortis'i de bastık. Bir tane karakter lazım. Yani iki tane karakterdi. 1'e düşürdük şu anda. Geri kalan hepsi 7 seviye. Böyle bana aşamalı da çok iş yapabilecek böyle alabileceğim bir karakter lazım. Ulan her şeyde 7 yapmışız. Güzel aslında. Ya hiçbir zaman üzmeyecek bir karakter gördüm ben. Direkt en üstteydi. Ben Nita'yı basacağım galiba arkadaşlar. O kostüm falan da var. Bas hocam. Hiper şarj kostüm var. Vallahi direkt 11 seviye bunu da yaptım. Güç puanı. Aa güzel, yine çok düşmedi. Şimdi burada seviye olarak diziliyiz. Tamam. Bir de en aşağıya gidelim abi. En aşağıdaki maalesef kötü olan, yani düşük olan karakterler de var. Şimdi bunları bir hocam 4 seviye yapıyoruz zaten en az biliyorsunuz. Bir de 7 seviyeler yapalım birazcık. Aa bak 7 seviye yaptım. 7 seviye yaptım. Buradan çıkmadan şunları da alsam iyi olacak. Bulamayacağım sonra. Birinci aksesuarı alıyorum Penny için. Daryl'ı da bir bulmam lazım. Tamam, Daryl'a da yavaşlatanı alayım. İkisi de çok güzel değil aslında ama yavaşlatanı alalım. Hala altınımız çok fazla. Hiper şarj satın almalı mıyım? Gerçekten hiç bilmiyorum ya. Hiper şarj 5000 altın çok fazla arkadaşlar. Ben Mortis'i çok oynamam ya. Mortis'i almayayım. Ama Nita'yı alacağım ya. Nita'ya 5K'yı yapıştırdım vallahi arkadaşlar. Şöyle bir de hemen geleceğim yıldız gücüne. Hiperayı. Hocam Hiperay'ı genelde daha çok kullanıyorum. Tamam, bunu da buradan maxladık. Altın çok hızlı eriyor yani. Yapacak çok bir şey yok abi. Şimdi tekrardan şuraya dönüp bir 7 seviyeler yapmak istiyorum ben. B. Çok güzel hocam, severim. 7 seviye hemen yaptım şuradan. Bunu almasa mıydım acaba? Diğerini alabilirdim. Ama sanırım artık çok geç ya. Ben niye böyle çok fevri hareketler yapmaya başladım anlamadım gerçekten. Spike'ı 7 yapalım. 500 kupa da yapacağız. Yani hazır bir 7 olsun o esnada. Şöyle şu aksesuarı almak istiyorum. Madem bu 490'lardan gidiyorum, Shade'i de 7 yapayım yani. Az sonra oynayacağım çünkü bununla da. Şöyle yine uzun kolları bir alalım. 1K altın daha gitti. Zaten daha fazla da 7 seviye yapamıyorum. Birazdan yeni karakter falan da alacağız. Daha fazla basmayayım. Bunlar da bu seviyede kalsın. Şimdi bak şuraya bir gelelim artık. Burada bir sürü ödül var bak ve kayıt seviyesi atlıyoruz artık. Sonunda seviye 5. Evet, kayıtta da 5'e geldik. Yolu yarıladık diyeceğim de yarılama değil tabii ki bu. 5'e çok hızlı ulaşılıyor abi. 7000 puan. Baksana şimdi 20.000'e gidiyoruz yani, hani çok daha fazlası. Şöyle star hediyelerimiz var, yine açalım. Güç puanı verdi buradan. Güç puanı iyidir hocam. Güç puanlarını ver bana. 2 taneye birden tıkladım bu arada. Bir tane daha gelecek. Yine Ender verdi. Anlıyorum. Geçtim hocam bunu. Spike'a geldim. Destansı. Güzel, destansı ne veriyor? Altın verdi. Son olarak bir de şuradaki ödülleri de alayım. Artık şu kupayı da bir 28.000'e tamamlamak istiyorum. Gizemli'den bir aksesuar patlat yine ya. Oo, ulan Cici'yi açtık yanlışlıkla. Ben bunu beklemiyordum. 150 kredi. Evet, bir karakter daha gelmiş oldu. Tekrardan Sprout mu vardı? Evet, Sprout'a geri dönmüş olduk. Şuradan şunu da açayım hemen. Kostüm ver.
Harikasın. Tamam, bütün seviyeleri ayarladık artık, onu da bir ayarlayalım, ayıp olmasın ya. Şöyle bir en azından 4 seviye, 5 seviye yapayım hocam. Şu 5 seviye olmayanları 5'e götürelim diyeceğim de çok götüremedik şu anda. Bitti zaten yine. Bunları hemen bir alalım. Buraya yine kimse gelmi. Oğlum yine mi sen? Lan bu ne? Öldük arkadaşlar. Tamam, kupamız düşmedi en azından. Hızlı bir şekilde tekrar giriyorum. Abi sürekli hesaplaşma oynayınca da yapacak bir şey yok abi. Bu tarzda kafanıza atlayan karakterler sizi hemen kesiyor. Kazanma serisi gidiyor. Ben ona üzülüyorum bir tek sadece. Yapacak bir şey yok. Şöyle serisinden hemen yine kasılalım abi. Vur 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 vur. Nitacığım. Sen aldın onu. Sen de dandiksin ha bu arada. Bayağı bir vurdun kutuya yani. Sen de bizim gibi 56 saat uğraşıyorsun. Selamünaleyküm. Aksesuar açtı. Vurmasak daha iyi aslında. Şu an vurabiliriz, evet. Merhabalar Surge'üm. Gitmedi. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha aksesuar. Bayılan Z. Oha. Hocam vur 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 vur. Kiti de vur. Kiti de vur. Kit atlar mı bize? Şuna vuralım. Vur abi bunu. Aynen. Aksesuarım yok. Zıplayamıyorsun kanka sen. Ben ortaya gideceğim bu arada. Buralar çok şey yani, karmaşık. Buralar çok karmaşık ya. Orta boş. Baksana abi. Kitten uzaklaşmamız lazım bir de iyice. Atlarsa keser abi çünkü yani de abi hiçbir yere gidemiyorum ki ben. Her yerden biri çıkıyor bir yanda. Evet, bizi gördü, naneyi yedik. Ulan durun be arkadaş be. Bir oynatmadınız oyunu. Ya böyle 500 kupa mı olunur arkadaş ya? <laughs> Artı bir kupa aldım, kafayı yiyeceğim. Neyse 500 yapacağız dedik. 500 yaptık yani şu anda buna hiçbir şey diyemem abi. Rahat bırakmadılar ki oynayalım arkadaşlar ya. İşte bu hesaplaşmada da kafanıza gözünüze atlayan karakterlere karşı çok da bir şey yapılmıyor. 3 ve 3 oynasam daha iyi aslında ama neyse tamam. Şu an 3 karakterimiz daha var. Zaten 28.000'i de geçeceğimiz için hala kafam rahat. Abi böyle diye diye bütün kafama atlayan karakterlerden dolayı artı bir ala ala tamamlamayayım. O ayrı bir mesele de. Hocam şu ikiliye giderim ben bu arada. Hiç kimse kusura. Tamam şu ikiliye gideyim hadi, VS'ye girmeyelim. Baştan VS'ye girmeyelim. Kim o? Piper. Oğlum çok iyi lan. Bir dakika, 11 seviye karakterle oynuyoruz. Harika bir hissiyat gerçekten. Vur artık. Tamam kanka, yetişmedi zaten. Yapacak gerçekten çok bir şey yok gibi duruyor. Beni uğraştırmasan oradan. Piper ablam. Ya ben şu ikiye de gitmek istiyorum arkadaşlar ya. Piper merhaba. Yetişemeyeceğim ama galiba. Yetişiyor muyum? Gaz çok geldi. Trambolinden atlayacağım. Bu riski aldım artık. O trambolinden atlama riskini aldım artık, hadi. Bir de canım azalarak atlayacağım. Çok hatalı hareketler bunlar. Ölmeyeyim, kimse olmasın. Harika lan, kimse yok. Tamam. Hayır zaten ben bu arada bu yükleri toplayana kadar o 3 kişi kaldı ki ne anladım. Buradan gelsene bu taraftan. Bu taraftan gelse keserdim. Yani yürüyerek eli bitirdik. Az önceki karakterde niye böyle olmadı bu ama? Az öncekinde de bir kafamıza gözümüze bir şey atlayıp duruyor sürekli. Bizim Colt burada. Crow kovalıyor.
Birisini artık bir ateş etmek istiyorum ben de yani. Yalan olmasın. Bir vurmamız lazım sanki artık. Yavaştan. Tamam, Colt'u bir araya alıyoruz gibi arkadaşlar. O yüzden ben de onu peşleyeceğim. Kendimi araya alıyorum ki ben abi. Crow'un oyun çok saçma. Tamam. Crow'a güvenerek bir şey yapılmaz hocam. Ortaya atlıyorum hocam. Selamünaleyküm. Oo, çok beleş. Çok beleş hocam. Çok beleş bir birincilik. Az önceki elden sonra şifa gibi geldi. 12 kupa 27.998 olduk bu arada. Ucunda kaldı gördünüz. Daha karakterlerimiz var. Problem değil. İki karakterle daha oynayacağım zaten. Spike ve Shade var yani. 28'i geçsem de bu ikisini de 500 yapmam lazım. Önemli abi. Shade'le hemen bir girelim bakalım. Üst taraftan başlattı. Kutuya kaç vuruyoruz acaba? Bak yukarıda da var. Her tarafında yük var bu arada. İnanılmaz fazla yük atmış durumda şu anda oyun bize. Ama kaç tanesini alabileceğiz? Oha çok iyi lan, 3 vuruşta gidiyor. Kral salsana be 2 taneyi be. Yapma be kral be. Tamam, ben şunu aldım kaçayım. Aç gözlülükte böyle bir şey yapacak bir şey yok. Görüşürüz Colt. <laughs> Garibim be. Bunu da ben alacağım. Oradan ateş etmeyi denesen bana. Tamam süpersin. Bravo, çok iyi vurdun. Görüşürüz Colt'um. Colt şu an bize var ya ne sinirlendi ha yalnız. Buralar niye bu kadar kalabalık ya? Arkadaşlar. MMA ne yapıyorsun? Dövüş mü yapacaksın? Oyda bir dakika lan, Kadir'i yakala Kadir. Kadir düştün Kadir. Allah kötü denk geldi. Yapacak bir şey yok. Şu ultiyi artık benim de bir almam lazım bir de. O da önemli. Hayda. Yakalar mıyız MMA'yi? Aksesuar bu kadar göstererek basmasam mı acaba? O biraz kötü oluyor olabilir yani hani. Hani sen gel gel. Sen hak ettin artık ya bunu. Sen bunu hak ettin. Bull'a dikkat etmem lazım. Görüşürüz Bull. Bay bay. Hocam ne peşledi be. <laughs> Seni yerim ha çocuk. Seni fena yerim. Oynayalım buna. Hadi. Ulan dur, dondurdu. Oy oy 80 can. Ama bu kadar basit yani. Adam ultinin ucuna kadar getirmiş, bizi keklemeye çalışıyor zaten orada. Allah'tan fazla yük kasılmıştık da bir şey olmadı. Başımıza bir şey gel. Aa merhaba. Merhaba hocam. Şöyle sana bir tane bir vururum. Vurduktan sonra seni bir keserim. Kestikten sonra hop bakkal spor. Tamam Dino dur dur dur. Dino çok şey oynamıyor. Böyle hemen öldürürüm kafasında oynamıyor. Temkinli, dikkatli bir oyuncu. Üçüncü kim Dino peki? Ortada mı o adam? Ortada. Ya şu evet sağda. Tamam şuradan bir tane bir vuralım sana ayıp olmasın diye. Evet seni keselim ya kral. Sağ üstte galiba. Oradan ulti aldım gibi. Evet. Oradan ulti aldım gibi geldi bana. Zaten. Şak şak şak. Güzel bir şekilde Shade'de de birinciliğimizi aldık. Hocam buradan şu anda 28.000 olmayı başardık. O konuda bir problemimiz yok. Fakat dediğim gibi bir tane daha 500'ün ucuna getirmiştik. O karakterle de yine oynamamız gerekiyor. Karakterlerin hepsini 500 yapmaya devam ediyoruz. Sırada Spike var abi. Spike'la da bir oynayalım. Kafamıza atlayacak bir şey var mı? Böyle acayip bir şey yok gibiydi sanki ya. Hani çok atlamasınlar kafamıza zaten. Hallediyoruz biliyorsunuz. Keşke 3 vuruşla alabilseydim. Merhaba. Merhaba Ames. Ames sen ölüyorsun kanka.
Nasıl hiçbiri değmedi be arkadaş be. Bu nasıl bu diken istifa ya. Diken istifa diyor. Ben şunu bir alayım hemen. Tamam, teşekkürler çocuklar. Emzimiz aşağıdaki yükleri almaya gitti değil mi? Oho, almış bile. Yok ki orada hiçbir şey. Atladı bile adam. Adam yürekli atladı bile oradan. Ben olsam atlamam yani. O kadar riske girmeye gerek yok. Aha. Kral senden biraz ulti kassam bu geri ışınlanacak muhtemelen. <laughs> Anlıyorum hocam. Ama orada bırakılmaz ya. Bırakıyorsan da çalıya bırak ki görmeyelim, sıkmayalım en azından. Sen de en görülen yere, saçma bir yere bırakmışsın ya. Oo, El Primo'ya bak. Direkt oğlum ne oluyor lan? Brock ulti at. El Primo ne yaptın be? Ölmeyi hak ettin o ultiden sonra. Hak ettin, hak ettin, yapacak bir şey yok. Tarete yaklaşmayayım, tamam. O yüklere ben gidemeyeceğim muhtemelen. Oha! Adama bak. Ama sen öldün. Böyle bir gidiş yok ki kral. E tamam, yükler bize kaldı. Şu tareti kırayım ben ya. Tamam. Kaç olduk? 8 olduk. Gayet iyi. Ortaya doğru gel. Bizim Emz kalmış sonra. Ortaya doğru geldiğini gördüm diyecektim de adam zaten göstermemeye uğraşmıyor. Bir dakika hocam. Bir dakika Emzim. Şöyle bir tane de bir ulti. Şöyle bir tane daha vuruş. Tamam. Spike'la da güzel bir şekilde birinciliği aldık. Zaten 28 bindik abi. Bunu da 500'e getirmiş olduk. Artık şu ödüllerimizi de toplayalım. Yani bu ödüllerden tabii ki şu anda GG'yi açamayacağız. GG'yi zaten haliyle açmış olduk. Şuradakileri bir alalım ya. Ne veriyorsun? Destansı. Gel bakalım hocam. Tamam, güç puanı severiz abi. Güç puanı güzel. Şöyle bir de rozetimi aldım. 28 binde efsanevi star hediyesi var. Tabii ki burayı da toplayacağız. Bir rastgele star hediyesi daha. Ender verdi abi. Ender çok önemli değil. Bunu geçtim. Şöyle bir altın. Şöyle bir kredi tekrar. Kaynakları bir hızlısından geçmek istiyorum. Krediyi de aldım ve efsaneviye geldim. Hocam efsaneviden karakter istiyoruz ya. Ne isteyebiliriz ki? Yani güzel bir destansı kostüm veyahut da karakter. İkisi okey her türlü. Yıldız gücü geldi. Bir de Nita'yı yeni yapmıştık ya. Neyse bu da yine kullanılabiliyor. Güzel bir yıldız gücü en azından. Bakalım şimdi 29.000'e doğru gideceğiz arkadaşlar. Benim birazcık daha kupa kasmam gerekiyor. Hesabımızı şu anda 29.000 kupanın ucuna kadar getirdik. 30 kupa lazım arkadaşlar sadece bize ve onun da dışında şöyle yine iki tane karakteri 500'ün de ucuna getirdim. Yine 500 kupa karakterler yapacağız. Bakalım sol aşağıdan başlattı bizi. Aşağıda iki tane yük gördüm de şu yukarıdaki adam ne acaba? O buraya gelirse bize problem çıkartabilir. Şu iki taneyi almak istiyorum. Gelmiyorsun galiba. Sen adamsın hocam. Şunu bir hocam gelmeden kimse görmeden hocam hemen alalım. Ver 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 ver. Tamam iki tane aldım. Şuradakini de alırsa. Oo, beleş yük. Severiz benim. Bu da benim, ver. Beleş. Severiz. Jota. Zorlama dostum ha. Gelemiyorum ki arkadaş. Drift yapmak istemiyorum bu yolda. Tamam abi, adamın bunun kaç saniye bunun ultisi niye geçmiyor ben anlamadım ki ya. Neyse. Şurada adam var burada kral, ona öyle yakalanırsın işte.
At ikili ulti at. Adamsın. Bu kadar da iyi atma ama bir saniye. Beni kesmeni istemiyorum. Mortis. Adam bize odaklandı. Mortis'i kaçırdı işte. Mortis'im. Oğlum bir dakika, bu hiperli hiperli. Bu bizi keser ha. Bir dakika, seviyesi kaç? Abi yine 11 seviye. Herkes doluşmuş hele ya. Bu da 11, baksanıza hiperi var. Ben de gariban 7'lerle takılmaya çalışıyorum işte arkadaşlar. Ne yapalım? Olayımız bu. Şuna biraz bir vurayım. Bak Mortis burada. Bana geliyor ki arkadaş adam. Neyse, aksesuarımız var. Şöyle bir gittim. Gelemez bu arada. Canı çok az. Lan Lily neredesin? Lily. Yakala bunu, yakala. Buradan gelme. Buradan ben gidiyorum. Lily'yi biraz bir beklemek istiyorum. Belki Mortis'e direkt ulti atar. Lily bizi mi hedefliyorsun dostum? Lily boş beleş bekleyen bir adam anladığım kadarıyla. Yani oynaması lazımdı şu ana kadar. Aynen bizi hedefliyormuş. <laughs> Ya arkadaş oynasana hadi, hiper ultinin 7 tane yükü var. Nasıl, neden bu korkaklık ya? Sebebi nedir ki hocam? İkimizi de çok rahat keser bu arada aslında ama sadece gaz bekliyor adam. Tamam ben sana oynayacağım ya, ben uyuz oldum. Gerekirse öleceğim ama seni birinci yapmayacağım o Mortis'i. Mortis bana bir oynama. Ama işte bak onu yapmayacaktın ya. Abi ne yapıyorsun? <laughs> Lily'nin ultiyi gördünüz mü? Ya birinci olacağı çok belliydi de bu kadar pasif oynayan oyuncular, hani rushlamayan oyuncuları da sevmiyorum yani hocam. Adam zorla bizi vs attırttı ya orada. Neyse yapacak bir şey yok. Süper Ender verdi bize. Sandy'yi 500 yaptık arkadaşlar. Şu anda 982'ye de geldik. Şimdi Sandy'nin yanı sıra bir karakterimiz daha vardı ki nerede hocam o? Amber. Amber 5 seviye bu arada. Bu sefer aksesuarımız bile yok. Bakalım şu anda buna 12 kupa lazım. Sol aşağıdan başlattı. Yine o aynı yerdeyiz. 2 tane yük var yine. Hocam bak oradaki adam yine gelme. Aynı tarifeyi istiyoruz senden. Lütfen gelme. Ya da şu tekliğe git ya. Boş ver, ne yapacağım bize. Hemen şunları bir aldım. Bu tabi daha hızlı kutu kırıyor 5 seviye olmasına rağmen. Adamdır adam. Buraya gelmeseniz olur mu beyefendi? Teşekkür ediyorum. Bu elde Edgar'lar problem bu arada. Edgar'lar kafamıza atlarsa, yani az önce Sandy ile aksesuar basıp kaçabiliyordum. Burada Edgar gördüğü gibi bizi keser. Hani hiç affetmez. O yüzden biraz daha temkinli böyle alanları kontrol ede ede gitmemiz lazım. İlk 3'e ilk 2. Oğlum ne oluyor? Herkes öldü bir anda ya. Bir mesaj geldi telefona. Bir saniye ona baktım. Yemin ediyorum herkes öldü bu arada. Digi. Yiyebilir miyiz bunu? Zor. Yükü fazla. Yemeyeceğim tamam. Ben de onu uğraştıracağım biraz madem. Biraz uğraştıralım. Hadi. Otoyum git artık otoyum. Vallahi kestik adamı 166 canla. Birincilik önemliydi bu arada yani 503, yani birinci olmasam da yine 500'ü geçiyordu ama daha olsun, böyle daha iyi oldu. 28.997'ye de geldik bu arada. Şimdi şunu bir açalım. Bunu bir geçelim. Şimdi az önce yapmam gereken bir şey vardı benim. Arkadaşlar şunu ucunda bıraktık ya. Bir tane savaş kazanmayı unuttum savaş topunda. Son olarak bir de savaş topu oynayacağım. Tara ile birlikte savaş topuna girdim bakalım arkadaşlar. Şöyle hocam sol taraftan bir gidelim bakalım. Oo, lane tutuyor hocam. El Primo is here. Hüseyin mi o? Hüseyin dur Hüseyin. Hüseyin'i bir yakalamamız lazım. Hüseyin bizim arkadan adamı darlıyor çünkü. Hüseyin ben istemiyorum topu. Kanki topu paylaşamıyoruz. Anlıyorum.
Lou da var. Güzel kompları var bu arada. Şaka şaka bak. Of, gel buraya gel gel. Aa ulan Hüseyin nasıl kaçtın? Abi topu getirir misin artık rica etsem? Abi sen vallahi attırtmayacaktı bize zorla ya. Orada büyük bir zaman kaybettirdi de Allah'tan bir sıkıntı olmadı. Tamam bir saniye hocam. Hüseyin geliyor. Hüseyin'e dikkat etme. Hüseyin. Gidiyorlar topla. Hüseyin gel gel sen gel. Sen gel sen gel. Hocam Lou tehlikeli. Lou savunabilir ama tamam güzel. Golü atmayı başardılar. Savaş topunda girdiğim 5. el falan bu bu arada. Düşük kupada farklı karakterlerle falan girdim böyle. Hepsini de kaybettik ya. Gerçekten yani takım arkadaşları biraz böyle hani abi mesela şu an çok güzel geldi. Bazen de gelmiyor işte. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse kupamız o yüzden kaç oldu şu anda? Aa, hediye kutuları geldi. 29.004 gördüm ben orada ama hocam bir tane gizemli veya efsanevi bu sefer kesinlikle istiyorum. Adamsın. İkincisinden geldi. Bir şeyler ver bana ama. Of. Aa, oyuncak Daryl. Severim ama güzel kostüm ya. Seviyorum. Şimdi seçe de basacağım. Hani böyle bir enderli bir tık daha yüksek bir şey bekledim de bu da yine iyidir. Oyuncu rozeti aldık, anlıyorum. Hocam kozmetikleri efsanevi. Hadi hadi hadi. Efsanevi geliyor. Efsaneviden ne veriyordu ya? Hocam güzel bir yılbaşı kostümümüz yok mu? Güzel bir yılbaşı kostümü hadi. Abi hiç istemeyeceğim bir şey geldi. Satılmayan bir şey bekliyordum ben ama ya. Ulan zaten bunda Pekka eş var ki ben bunu kullanmayacağım bile. Şu an efsanevi geldiğine modum düştü yani. Gerek yoktu hani. Gerçekten. Vallahi kostüm gelip de üzüleceğimi düşünmezdim. Şanssızlık oldu. Yapacak bir şey yok. Var mı başka? Yine destansı. Oyuncu simgesi. Bütün her şeyi topluyoruz yılbaşı ile alakalı bu arada. Kozmetik. Sanırım daha da gelir mi? Gizemli çok iyi hadi. Ah. Ama güç puanı çok lazım. Tamam tamam tamam. Buna güç puanına üzülmek yasak. Şimdi hala bitmedi. 29.000 kupayı olduk. Şuradaki ödüllerimizi de alalım. Bu sefer efsane star hediyesi tabii ki yok. 28.000'de yeni almıştık abi. Artık 30.000'de alacağız. O da sonraki bölümde. 1000 altın, 25 kredi, 50 güç puanı, 1000 altın ve evet 100 mücevher veriyormuş. Artık 30.000'de bir efsanevi daha var. O da sonraki bölümde. Dediğim gibi ve geliyorum buraya. Şu altınları ben bir toplayayım hocam. Altının yanına şöyle bir mücevher, şöyle bir star hediyesi. Karakter acaba bir tane daha açabilir miyiz? Pek zannetmiyorum ama o Sprout uzak şu anda. Evet. Sprout'u almamız çok zor. 1000 kredi lazım. Destansı. Aha! 8 bitin kostümü geldi. Ender. Yani 8 bitte bir şey yok galiba. O yüzden aa vardı lan vardı. Yok tamam vardı. Onu tekrar değiştiririm ben daha sonrasında. Şöyle bir mücevherimi bir aldım. Şu altınlarımı da bir aynı şekilde alayım. Son olarak da Star hediyesi bir şey vermedi. Seviye olarak tekrardan dizdim arkadaşlar. Birazcık daha 7 seviye bence yapalım ya. Şu anda çünkü güç puanı sağdan soldan bir şeylerden geldi abi. Şöyle Meeple'ı mesela 7 seviye yapıp şöyle şu donduranı almak istiyorum. Genelde hesaplaşma oynadığım için. Başka da 7 seviye yapamayacağım. 6'da kalacağı için şu anda... Aa bir dakika 5 seviye yapalım madem. Aynen. 5 seviye kaç tane? 2 tane de 5 seviye yaptık. Böylelikle bu videonun da burada sonuna gelmiş oldum arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken keyif de almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.